Cumhuriyet okullarında yetişmiş, mesleklerinde uzmanlaşmış, halk sevgisiyle yoğrulmuş, İstanbul için birlikte kafa yormuş bir ailenin parçasıyız.
Şehrimizin planlamaya, hakça ve halkça imar edilmeye, başta deprem olmak üzere afetlere karşı güçlendirilmeye ihtiyacı var.
Bu ülkenin on yıllar içinde bunun için yetiştirdiği yetkin kadrolar şimdi görev başındadır. İkinci yüzyılın İstanbul'u bu kadroların tecrübe ve emeğinin eseri olacak.
Ancak bu liyakatli kadrolardan birisi aramızda değil. Çalışma ve yol arkadaşımız Tayfun Kahraman yaklaşık 2 yıldır Silivri cezaevinde.
İstanbullular bugün Tayfun Kahraman'ın da parçası olduğu ortak akıldan altı oktan yana tercih yapmıştır. İstanbul'u koruyun, İstanbul'a iyi bakın ve hizmet edin demiştir.
Biz Tayfun Kahraman'ı tanıyoruz, biliyoruz ve güveniyoruz. Tayfun Kahraman Şehir Plancıları Odası İstanbul Şube Başkanlığı yapmış, mesleğinin hakkını veren, işinin ehli bir uzmandır.
Tayfun Kahraman, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Dairesi Başkanlığı görevi sırasında çok önemli yeniliklere imza atmış, deprem konusunda çok ihtiyaç duyulan deneyimli bir bürokrattır.
Tayfun Kahraman bu halkın onurlu bir evladı, Atatürk'ün yolundan sapmadan yürüyenlerdendir.
Boğazından haram bir lokma geçmeyen, haktan, hakikatten yana olan dürüst, ahlaklı, namuslu bir cumhuriyetçidir.
16 milyon İstanbullunun menfaati için Tayfun'u istiyoruz. Beraber yürüdüğümüz arkadaşımızı yanımızda görmek istiyoruz.
Tayfun Kahraman'ın özgürlüğü sadece hukuksuzluğu yenmek değil, Türkiye'nin yetiştirdiği değerli bir meslek insanına İstanbul'a hizmet etme şansı vermektir.
Şehrimizi geleceğe güvenle hazırlamak için Tayfun Kahraman'ın bilgi birikimine, aklına ve memleket sevgisine ihtiyacımız var.
16 milyon İstanbullunun ve kadim şehrimizin Tayfun Kahraman'a, İstanbul'un muhafızına ihtiyacı var.
Tayfun Kahraman onuruyla çıkacak, üreterek bu güzel ülkeye hizmet etmeye devam edecek.
Yolumuz uzun. Birlikte yapacak çok işimiz var. İstanbul'un kaybedecek vakti bu liyakatli kadrodan tek bir eksiğe bile tahammülü yoktur. İstanbul kazanmalıdır.
Adaletten şaşmayan medeniyetler tarih boyunca kazanmıştır. Bize bu şehri emanet eden Fatih Sultan Mehmet adaleti de emanet etmiştir.
Siyasi hesaplaşmaların gölgesinde delilsiz ve özellikle hukuksuz şekilde Türk milletine güzel hizmetler vermesi engellenen sevgili dostum Tayfun Kahraman'ın uğradığı zulüm son bulmalıdır.